Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere döngülerden bahsediyor olacağım. Döngü nedir arkadaşlar? Döngü bir şart sağlanana kadar tekrarlanan kod bloklarıdır diyelim. Şimdi ben sizlere bugün for, while ve do while döngülerinden bahsedeceğim. Öncelikli olarak isterseniz for döngüsünden başlayalım. Şimdi for döngüsünün tanımını yapalım öncelikli olarak. Şimdi şuradan görüldüğü üzere for döngüsü şu şekilde tanımlanıyor. Bakın şurada bir değişken atıyoruz. Yani bizim şartımızı karşılayacak olan değişkenimiz bu. Noktalı virgül koyuyoruz. Daha sonra koşul. Koşulumuzu şu alana tanımlıyoruz. Noktalı virgül koyduktan sonra artış basamağı. Yani değişkenimizin artılması işlemini şurada yapacağız arkadaşlar. Koşul doğru olduğu sürece de şu süslü parantezler içerisindeki alanlar çalıştırılacak. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. Nedir? 1'den 10'a kadar bir for döngüsü yazalım ve bu for döngüsü de bize 1'den 10'a kadar ne yapsın? İşte nedir? Bu değişkeni yazdırsın. Şöyle yapalım. Öncelikle değişkenimizi tanımayalım. Diyelim ki burada integer i eşittir 0. Yani değişkenimizin sıfırdan başlayacağını anlatmış olduk. Burada değişkenimizi atadık. Burası başlangıç değeri arkadaşlar. Daha sonra koşul olarak da diyeceğiz ki i küçük ya da eşit 10'a olduğu ona eşit ya da küçük olduğu sürece şurasının sağlanmasını istiyoruz. Yani burada biz şartımızı belirttik. Eğer ki bu şart sağlanırsa şurası kod bloğumuz çalışacak. Sağlanmazsa döngüden çıkacak. Ve artış basamağı başlangıç değerimizin kaçar kaçar artması gerektiğini belirteceğiz burada. I artı artı ya da şöyle diyebiliriz arkadaşlar.
I eşittir i artı 1. Şu ikisi aynı anlama geliyor. İstersek burada şey de denilebilir. Yani illaki birer birer artması gerekmiyor. İkişer ikişer de artabilir. Üçer üçer de artabilir. Yani bu tamamen programcı ile alakalı. İhtiyaca göre değişebilir o. Şimdi ne yapacaktık? 1'den 10'a kadar şu döngü bloğu içerisine yazılan satırlar çalışacak. Biz burada ne dedik? 1'den 10'a kadar sayıları yazdıralım mesela. Diyelim ki buraya system nokta out println i. Şimdi burada yaptığı şey şurada oluşturmuş olduğumuz değişkeni her seferinde bize yazdırsın. Eğer ki değişken, bakın arkadaşlar, şurada değişkenimizi tanımladık. Sıfırdan başladı. Daha sonra şuraya geldi. Baktı. 0 ondan küçük, ondan küçük veya ona eşit mi? Evet, ondan küçük ve ona eşit değil. Ve öncelikli olarak şuraya girdi. Şu satır çalıştırıldı ve ardından şuraya çıktı arkadaşlar. Onun değeri ne yapacak? İ'nin değerini 1 yapacak. Aynı şekilde bir daha buraya gelecek. İ eşittir 1 oldu burada, değil mi? Daha sonra buraya geldi. 1 ondan küçük veya ona eşit mi? Değil. False, yani şurası true olana kadar, şu değişken yani şu koşul sağlanana kadar ne yapıyor döngümüz bize? Değerini 1 arttırıyor şu değişkenin. Şunu hemen bir çalıştıralım ve nasıl bir etki alacağız onu görelim. Evet, görüyorsunuz. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye gidiyor ve 10 da bitiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü dedik ya, önce 0 yazdırdı bakın. Arttırmadan. Öncelikli olarak değişkenimizi 0 olarak gösterdi. Şuraya geldi, baktı şu şart sağlanıyor mu? Daha sonra aşağı indi. Tamam mı? Şurası çalıştırıldı ve tekrardan şuraya çıktı.
Daha doğrusu şuraya geldi. Burası çalıştırıldıktan sonra şu bloğa geliyor ve i'nin değerini ne yapıyor? 1 arttırıyor. Burası artık 1 oldu. Tamam. Daha sonra buraya geliyor. Şu şarta bakıyor. Sağlanmıyorsa tekrar burayı çalıştırıyor ve yine buraya çıkıyor. Bu böyle gidiyor arkadaşlar. 10 olana kadar. Evet. Şimdi nasıl yapalım? Evet, şimdi şöyle bir örnek yapalım. Birden 10'a kadar olan sayıların toplamını yazdırtalım arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Şimdi yukarı toplam diye bir değişken tanımlayalım. Bunun değerini 0'a eşitleyelim. Daha sonra buradan 1'den 10'a kadar dedik. Bu döngü 1'den 10'a kadar çalışacak. Ve her döndüğünde şu toplam değişkenin değerini i'nin değeri kadar arttıracak. Ve sonunda bize toplam değişkeninin tutarını, değerin, o anki değerini şey yapacak, bize gösterecek. Şimdi onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Dedik ki şurası başlangıç değeri. Başlangıç değerini 1 dedik. Burada i değişkenin başlangıç değeri 1 arkadaşlar. Daha sonra burada dedik ki i ondan küçük olduğu sürece veya ona eşit olduğu sürece koşulumuz sağlansın ve döngümüz çalışsın. Şu şart sağlanmadığı takdirde döngüden çıkacak arkadaşlar. Ve her döndüğünde, yani şu kod bloğu her çalıştırıldığında şuradan i'nin değerini 1 olarak arttıracak. Tamam mı? Şimdi şöyle yapalım. Ne yapacaktık? 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamını alacaktık. Yani döngü her tamamlandığında toplam değişkenimizin değerini i'nin değeri kadar arttıracak. Yani toplam eşittir toplam artı i kadar artsın. Ve sonucunda da bize toplam değişkenini yazdırsın arkadaşlar. Şöyle Evet, görüyorsunuz 55'miş. 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı. Peki çift sayıların toplamı deseydik nasıl olacaktı arkadaşlar? O zaman bizim buradaki arttırım bloğunu değiştirmemiz gerekecekti. Biz burada bakınız birer birer arttırıyoruz bunu. Öyle olunca tabii ki ikişer ikişer arttırma durumu doğacaktı. I eşittir i artı 2 diyelim. Bu i değişkenini de 2'den başlatalım. Yani 2'den başlayacak. Toplam eşittir toplam artı 2 diyecek. Yani 0 artı 2 2. Gelecek. Değerini şuranın 2 arttıracak. Burası 4 olacak. Tekrar gelecek. Bunun en sonki hali neydi? İşte 2 idi. 2 artı 4 diyecek. 6. Bu şekilde devam edecek ve bize sonucu gösterecek arkadaşlar. Çalıştıralım bunu da. Evet, görüyorsunuz. 1'den 10'a kadar döndü ve her seferinde 2 arttırdı. Yani 2, 4, 6, 8 ve 10'un 10 rakamlarını bize ardışık olarak topladı ve şurada gösterdi arkadaşlar. Yani for'la alakalı birçok örnek verilebilir tabi. Ben kısaca size for'un nasıl tanımlandığı ve ne şekilde çalıştığıyla alakalı bilgi vermek istemiştim. Şimdi isterseniz while döngüsüne geçelim ve aynı örnekleri while döngüsüyle de yapalım. Şimdi şunları bir silelim arkadaşlar. While döngüsünün tanımına bakalım öncelikli olarak. While döngüsü. Evet arkadaşlar, while döngüsünün tanımı bu şekilde oluyor. Şu aç kapa parantez içerisindeki koşulun bize aynı if tanımındaki gibi true değerini vermesi gerekiyor. Şurası true olduğu müddetçe while döngüsü çalışacak. Yani while döngüsü bakacak. Şurası bana true değerini veriyor mu? Veriyor. O zaman şurası çalışacak. İşletilecek kod bloğu diyelim.
Şimdi while döngüsü biraz daha, tanımı biraz daha basit for'a göre. For'la yapabildiğimiz her şeyi while döngüsüyle de yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. 1'den 10'a kadar olan sayıları while döngüsüyle de bir yazdıralım isterseniz. Koşulumuz ne olacak arkadaşlar? Şurada yine bir değişken tanımlayacağız. Koşul olsun ismi. Değişkenin adı. Koşul 0 olsun. Sıfırdan başlayacak. Ve diyeceğiz ki 0 ona eşit veya ondan küçük olduğu sürece şu kod bloğunu işlet. Tamam mı arkadaşlar? Şurası true değerini döndüğü müddetçe şu kod bloğu çalışacak. Tabi şöyle yapalım. Pardon. Koşul değişkenimiz, burada koşul değişkeni tanımladık. Koşul değişkenimiz ondan küçük ve ona eşit olduğu müddetçe çalıştıracağız arkadaşlar. Oraya 0 yazmışız. Şimdi şuraya şöyle yapalım. Ne yapacaktı? 1'den 10'a kadar olan sayıların bize gösterecekti. Şöyle print ln diyelim. Buraya koşul diyelim. Şimdi arkadaşlar, for döngüsünde ne oluyordu? Öncelikli olarak değişkenimizi tanımlıyorduk ve koşulu giriyorduk ve onun ardından bir arttırma basamağımız vardı bizim ve şu an burada bir arttırma basamağı yok. Bu ne olmuş oluyor şu an? Sonsuz döngü olmuş oluyor arkadaşlar. Bizim koşul değişkenini arttırmamız gerekiyor ki şu şartın sağlanmaması gerekiyor ki biz döngüden çıkalım. Eğer ki biz bu şekilde çalıştırırsak uygulamayı, bizim koşul değişkenimiz hiçbir zaman ondan büyük olamayacak. Çünkü bunu arttırmıyoruz. Bizim arttırım basamağımız yok burada. Onu ne yapacağız? While döngüsü içerisinde satırın sonuna ya da başına fark etmez ki satırın <clears throat> Başında ya da sonunda arttırmanız bir şey değiştirmez ama siz while döngüsü içerisinde de bir takım şartlar koyarsanız tabi sonuna ya da başına koymanız uygulamanızı etkileyebilir. Şu an için bizim için değişen hiçbir şey olmayacak. Bu sonda ya da bunun başta olması. Şöyle yapalım. Önce çalışmasını istediğimiz satırı girelim. Ardından arttırım basamağımızı çalıştırsın. Şimdi arkadaşlar, while döngüsü çalıştığında ne olacak? Daha doğrusu uygulamamız çalıştığında ne olacak? Önce şu değişken 0 olarak tanımlanacak. While döngüsüne gelecek. Bakacak koşul ondan küçük veya ona eşit mi? Hayır efendim. Gelecek. Tabi burası true değerini verecek. True değerini verince şuraya gelecek. Çünkü koşul değişkenimiz ona eşit veya ona eşit değil ama ondan küçük. True değerini verecek haliyle. Şurası çalışacak. Ardından koşul değişkenimiz 1 arttırılacak. Yani şurası 1 olacak arkadaşlar. Koşul 1 olacak. Tekrar gelecek. Koşul 1 olduğu müddetçe nedir? 10'dan küçük mü? 1. Evet, 10'dan küçük ama eşit değil. Bu bize true değerini dönecek. Tekrar buraya gelecek. Şunu koşulu 2 olarak yazdıracak. Pardon, 0, 1, 2 olarak yazdıracak. Ve ardından koşulu tekrar arttıracak. Ne olacak? Bu 2 olacak. Şurası tekrar buraya gelecek. Bakacak. 2 ondan küçük veya ona eşit mi? Evet. 2 ondan küçük. O zaman burası bize true değerini dönüyor arkadaşlar. Buraya gelecek. Bu böyle 10'a kadar gidecek. Sonucumuza bir bakalım isterseniz. Çalıştırdık. Evet, bakın 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye gidiyor. Biz bunu 1 deseydik 1'den itibaren başlayacaktı arkadaşlar. Çünkü şurası başlangıç değeri. Çalıştıralım. Bu sefer 1'den itibaren başladı. Şimdi for döngüsüyle yapmış olduğumuz 1'den 10'a kadar olan rakamların toplamını isterseniz bir şey yapalım. Yazdıralım. 1'den başlasın bu. 0 etkisiz eleman çünkü. Daha sonra şöyle yapalım. Şurada Bir de toplam değişkeni gerekiyor bize. Tamam mı arkadaşlar? Şuradan int toplam diyelim. Çünkü biz bu değişkenin değerini arttıracağız. Sıfırdan başlayacak o. Burada arttırım bloğumuz değişmeyecek yine. Şimdi burada bir de if else kullanacağız arkadaşlar. Burada diyeceğiz ki arkadaşlar, koşul değişkeni ona eşit olduğunda bize toplam değişkenimizin değerini yazdırtacağız. Öncelikle şöyle yapalım. Şimdi ne dedik? 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamını alacaktık. Burada şöyle yapalım. Koşul sağlandığı müddetçe ne yapacak? Toplam eşittir toplam artı koşul diyecek. Şöyle. Şurası bizim neydi? Arttırım bloğumuzu. Yani toplamı koşulla toplamın toplama o anki koşul değerini ekleme yaptıracak burada. Bunu böyle de yazabiliriz ya da şöyle de bir yazım hali var. Artı eşittir koşul da diyebiliriz arkadaşlar. Şu yukarıdaki ile aynı işlevi görüyor. Şimdi if else'i nerede yazacağız? Şimdi if else'i yazdığımız yer önemli. Çünkü sonuç ona göre değişkenlik gösterebilir. If else'i biz arttırım bloğundan önce, toplamdan sonra yaptıracağız arkadaşlar. O kontrolümüzü şöyle yapacağız. Eğer ki koşul ona eşitlendiyse ne yapacak? Burada bize toplam değişkeninin o anki değerini yazdıracak. Bakın ben burada süslü parantez kullanmadım. Şöyle de yapabilirdik. Ama ben onu yapmadım. Neden? Çünkü if'ten sonra tek bir satır yazdım ben burada. O zaten tek bir satır geliyorsa şu süslü parantezleri kendisi atıyor editör. O yüzden gerek yok. Yazsanız da olur, yazmasanız da olur. Hani neden süslü parantez koyulmadı sorusunun cevabı bu. Şimdi şöyle bir anlatalım uygulamayı tekrardan.
Önce bir başlangıç değeri belirledik. 1 dedik ona. Ve dedik ki bu koşul değeri ona eşit ya da ondan küçük olduğu müddetçe şu kod blokları çalışsın. Ne yapıyor? İşte bunu 1'e 1 oldu diyelim. Buraya geliyor, bakıyor. 1 ondan küçük veya eşit mi? Ona eşit değil ama ondan küçük. Toplam eşittir toplam artı koşul diyor. Toplamın ilk değeri neydi? 0. 0 artı 1 diyor arkadaşlar. Halen 1 çünkü. Bu ilk kez girdi döngümüze. Daha sonra bakıyor. Eğer koşul ona eşitse bize toplamın değerini yazdırtıyor. Yok değilse koşul artı artı diyor. Yani koşul değişkeni 1 arttırıyor. Bu 1 burada ne oldu? 2 oldu. Tekrar geliyor buraya. Bakıyor 2 ondan küçük mü? Evet küçük. O zaman giriyor döngünün içerisine tekrardan. Toplam eşittir toplam artı koşul diyor. Toplam en sonki değeri neydi arkadaşlar? 1'di değil mi? 1'di. Toplamın en sonki değeri. Toplam artı koşul diyor. Toplamın şu anki değerini arkadaşlar 2 oldu. 1 artı 2 toplam şu an 3 oldu arkadaşlar. Buraya geliyor, koşul ona eşit mi diyor. Toplam koşul neydi burada? 2 idi. O yüzden şu satır çalışmıyor ve aşağı geliyor. Koşulu tekrar 1 arttırıyor. Koşul şu an ne oldu? En son 2 idi. 3 oldu. Tekrardan geliyor buraya. Aynı şekilde bu 10'a kadar böyle gidiyor. Ve son olarak 10 olduğu zaman da koşul 10 olduğu zaman bize toplam değişkenini yazdırıyor arkadaşlar. Deneyelim. Sonucun 55 olması gerekiyor. Evet, sonuç 55 arkadaşlar. While döngüsü de bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Burada önemli olan bizim başlangıç değerimiz ve arttırım olayı. Yani burada bir başlangıç değerimiz var. Burada şartımız var. Yine aynı for'daki for döngüsündeki gibi başlangıç değeri, şart ve arttırım bloğu. While'la yapabildiğiniz her şeyi for'la da yapabilirsiniz. For'la yapabildiğiniz her şeyi while döngüsüyle yapabilirsiniz. Şimdi şey yapalım. Do while döngüsüne geçelim. Do while döngüsü arkadaşlar, while döngüsünden tek farkı şu. Do while döngüsü nedir? Do while'da önce bir yazımını yapalım. Şöyle Do diyelim. Süslü parantezlerimizi açtık, kapadık. Şu içerisine yazmış olduğumuz, süslü parantez içerisine yazmış olduğumuz satırları ben alacağım. Aynı şekilde do'nun içerisine kopyalayacağım. Ve şu süslü parantezleri sileceğim arkadaşlar. Bakın. Şuraya şunu düzenleyelim. Bakın arkadaşlar. Ne yaptım? While'dan tek farkı do, az önce while'dan sonra süslü parantez açıp şuraya yazıyorduk kod satırlarımızı. Şimdi do ifadesinin önüne süslü parantez açıp kod satırlarımızı oraya yazıp ve süslü parantezden sonra bir while yazıp ve içerisine şartımızı tanımladık. Yani ne demek oluyor bu? Şu şart sağlandığı sürece şuradaki kod satırlarını çalıştır demek oluyor arkadaşlar. Şimdi fark dedik arkadaşlar. Fark do while ile while arasındaki fark nedir? Do while ile bizim şu satırlarımız en az bir kere kesin olarak çalışır arkadaşlar. Do while ile şu satırlar en az bir kere çalışır. Neden? Çünkü bakın burada şart kontrolü işlem bittikten sonra yapılıyor. Bakın önce şu satırlar bir çalıştırılıyor. Daha sonra şart kontrolü yapılıyor. Ama while'da nasıldı? Önce şart kontrol ediliyordu. Daha sonra şu satırlar çalıştırılıyordu, değil mi? Yani şimdi şurada koşul değişkeni 1. Bakın ben bunu 11 yapacağım. Ya da 11 yapacağım. Bu satırların çalışmaması gerekiyor değil mi normalde? Çünkü bizim koşul değişkenimiz 11. Bizim şartımız ne? 11'den küçük veya ona eşit olması. Bu şartı sağlamıyor şu an bu. Ama bir kez de olsa şu satırlar çalışacak. Çünkü kontrol burada olacak. Deneyelim. Herhangi bir şey <clears throat> yazdırmadı. Neden yazdırmadı arkadaşlar? Çünkü biz koşul 10 olduğu zaman şu satırı çalıştırıyorduk. Değil mi? Yani koşul 10 olduğu zaman şu satırlar çalışıyordu. Şimdi neden yazdırmadı? Satır satır gidelim.
Bu uygulamayı çalıştırdığımızda şu değişkenler atandı. Koşulun başlangıç değeri 11, toplam 0, değil mi? Geldi. Şuraya girdi. Toplam eşittir toplam artı koşul dedi. Toplam kaçtı arkadaşlar? 0. Koşul kaç burada? 11. Ne oldu? Toplamın değeri 11 oldu. Şuraya geldi. Koşul ona eşit mi? Değil arkadaşlar. Koşul 11 burada. Ve daha sonra ne yaptı? Şuraya geldi. Değil mi? Şuradan koşulu 1 arttırdı. Bu 11, 12 oldu ve şuraya geldi. Dedi ki while koşul 10'dan küçük veya ona eşit mi? Bu şart sağlanıyor mu arkadaşlar? Şu an koşulumuz kaç oldu bizim? 12 oldu. 11'di. Burada 12 oldu. Buraya geldiğinde 12 olmuş olarak geldi. Ve ondan küçük veya eşit mi dendiği zaman bize false değerini gönderdi. Hayır değil dendi ve döngüden çıkıldı arkadaşlar. Onu nasıl yapalım? Şu koşulu, şu kontrolü silelim buradan. Şuraya koşulumuzun kaç olduğunu yazdıralım en azından. Koşul 12 olacak çünkü burada. Çalıştıralım. Evet, bakın 12 oldu. 12 olunca da tabii şu şartı sağlayamadı ve çıktı. Evet arkadaşlar, do while ile while döngüsü neredeyse aynı. Fakat do while en azından en az bir kez çalıştırılır. Koşula bakılmaksızın. Daha sonra koşul kontrolü yapılır ve ona göre işlemler tekrar eder ya da etmez. Evet, benim for, while ve do while döngüleriyle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.